Sağlık Bakanlığı'na bağlı iş yerlerinde iş yerlerine iş sağlığı güvenliği hizmetlerini sunmak üzere kurulan, gerekli donanım ve personele sahip olan ve bakanlıkça yetkilendirilen birimi tarif eden tanım aşağıdakilerden hangisidir? Sağlık Bakanlığı'na bağlı iş yerlerine iş sağlığı güvenliği hizmetini sunmak üzere kurulan ve gerekli donanım ve personele sahip olan birim aşağıdakilerden hangisidir diye sorulsaydı bize, siz ona toplum sağlığı birimi diye cevap vereceksiniz ve doğru cevap vermiş olacaktınız. Ee, pardon, tanımına bakalım. Toplum sağlığı birimi Sağlık Bakanlığı'na bağlı iş yerlerinde iş sağlığı güvenliği hizmetini sunmak üzere kurulan ve gerekli donanım ve personele sahip olan bakanlıkça yetkilendirilen birim. Ee, burada arkadaşlar İ S G B diyen olmuş. İ S G B iş yerinde kuruluyor. Bunu da anlatacağız size. Tam zamanlı bir hekim ve bir uzmanın olması gereken durumlarda ve iş yerinin zemin katında genel olarak kurulması gereken bir birim. Toplum Sağlığı Merkezi Sağlık Bakanlığı'na bağlı bir birim. Burada hekim, uzman ve diğer sağlık personeli olabiliyor ve bir takım gerekli donanımlar var. Bunları sağladıktan sonra bu birimi oluşturup e, ortak sağlık güvenlik birimi gibi kamu kurumlarına